Muhtar mı oldun Kezban Yenge türküsü ile dilden dile dolaşan Durmuş Yıldırım doksan bir yaşında hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türkü severlerin usta sanatçı Hayri Dev'in yanında üç telli çalan adam olarak tanıdığı ve Denizli'nin Çameli ilçesinde yaşayan saz ustası Durmuş Yıldırım doksan bir yaşında hayatını kaybetti. Mahallesinde yaşayan Durmuş Yıldırım yaşadığı sağlık problemleri nedeniyle doksan bir yaşında hayatını kaybetti. Yıldırım'ın cenazesi öğle namazına mütakip Başkacı mezarlığına gözyaşlarıyla defnedildi. Çameli Belediye Başkanı Cengiz Arslan, bir değerimizi daha kaybettik. Çameli ilçemizin yerel sanatçılarından çıtlık ve çura ustası Kabızlı Durmuş Yıldırım'ın vefatı üzüntüyle öğrendim. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesi ve yakınlarına başsağlığı dilerim dedi. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'nün Yaşayan İnsan Hazinesi Kültürel Miras Taşıyıcısı seçtiği saz ustası Hayri Dev'in akrabası olan Durmuş Yıldırım, üç telli çalan adam olarak da tanınırdı. Denizlili sanatçı Özay Gönlüm'ün dilinden düşürmediği ve Ege yöresinde sevilerek dinlenen Muhtar mı Oldun Kezban Yenge türküsünü Türk halk müziğine kazandıran ve Hayri Dev'i çalgıya başlatan isim olmuştu. Yıldırım on yaşından beri çitlenbik ağacından nazarlık yaparak geçimini sağlayan Yıldırım, seksen yıldır çaldığı çura ile kulaklarının pasını silmesiyle de biliniyordu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.